Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı Ramazanlar sevgili Kur'an gönüllüleri. Kur'an Öğreniyorum adlı programımızın ikinci düzeyiyle yine karşınızdayız. İkinci düzeyimizde neler yapacağız? Kısaca bundan bahsedelim. Kur'an öğrenmede, Kur'an tilavet etmede, Kur'an'ı öğretmede ikinci düzeyde hangi konulara temas edeceğiz, hangi konuları işleyeceğiz? Bundan kısaca bahsetmek istiyorum. Bu düzeyde, ikinci düzeyde 30 derste karşınızda olacağız inşallah. Ve Kur'an-ı Kerim, artık Kur'an-ı Kerim'i tilavet etmeye başladık. Kur'an-ı Kerim'de sıklıkla yoğun olarak okuduğumuz surelerden ya da surelerin bölümlerinden birlikte beraberce meşk edeceğiz, terennüm edeceğiz ve okuma esnasında dikkat etmemiz gereken konulara birlikte temas etmeyi gayret edeceğiz inşallah. Dersimizde neler var? 30 programımızda neler var? Kısaca bir göz atalım. Kısaca göz attığımızda ilk dersimizde Fatiha suresini işleyeceğiz Allah nasip ederse. İkinci dersimizde Elif, Lam, Mim, Bakara suresinin ilk ayetlerini terennüm edeceğiz, okuyacağız, öğrenmeyi gayret edeceğiz. Ayetül Kürsi ile Amener Resulü ile devam edeceğiz. Yasin suresi, Mülk suresi, Nebe suresi ve Duha sureleriyle beraber Allah nasip ederse derslerimize devam edeceğiz. Derslerimizdeki formatımız kısaca ifade etmek gerekirse, önce okuyacağımız bölümü ben tilavet etmeyi gayret edeceğim, tilavet edeceğim. Sonraki düzeyde ayet ayet neler yapmamız gerektiğini ya da bir diğer ifade ile neler yapmamamız gerektiğini sizlerle paylaşmaya gayret edeceğim. Tabii program esnasında, ders esnasında öncelikle sizden istirhamım, tilavet ettiğimiz ayetleri birlikte terennüm edersek, birlikte okursak, birlikte meşk edersek öğrenme daha hızlı gerçekleşecek diye düşünüyorum. Öyleyse ilk dersimizde devam edelim. Evet, Fatiha Suresi ile devam ediyoruz. Fatiha Suremizi şöyle alalım. Birinci dersimiz. Evet, Fatiha Suresi. Ben Fatiha Suresini kısaca seri bir okumayla, hadr usulüyle okuyayım. Ondan sonra devam edelim. Okumalarımızı daha çok hadır usulü dediğimiz seri okuyuşla, yani namazdaki tilavetlerimizde icra ettiğimiz tilavet yöntemiyle okumaya gayret edeceğiz.
Fatiha suresini önce ben okuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas-sıratal mustakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Evet, hadir usulüyle, yani Kur'an-ı Kerim tilavet ederken en seri okuma usulüyle suremizi okuduk. Şimdi tek tek ayet-i kerimelerde nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Buna birlikte göz atalım. Besmele ile başlayalım. Evet, Bismillahirrahmanirrahim derken seri bir okuyuş. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Nelere dikkat ediyoruz? Öncelikle sin harfimiz var. Sin harfine dikkat ediyoruz. Hata yapma ihtimalimiz nasıl olabilir? Bisi, bis şeklinde sanki bir kalkale harfi imiş gibi. Biz buna Kur'an tilavetinde sakin harfe hareke vermek diyoruz. Bu şekilde ifade ediyoruz. Bunu yapmayacağız. Bisi, Bismillah, Bismillah. Sin harfi yumuşak bir harf. Akmaya, sesi akmaya müsait bir harf. Dolayısıyla sesi hafifçe akıtıyoruz. Bismillah, Bismillah, Bismillah. Sonra hemen Lafzatullah'a geliyoruz. Lafzatullah'ı ince okuyoruz ve asla üzerinde oyalanmıyoruz. Bismillah, Bismillahi, Bismillahi, Bismillahi. Yanlış olan ne? Bismillah. Bu şekilde asla yapmıyoruz. Lam üzerinde oyalanmıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi H harfi zayıf bir harf ve aynı zamanda medden sonra tilavet edildiği için iyice zayıf konuma düşüyor. Dolayısıyla H harfine çok hafif bir vurgu yapıyoruz. Bismillahi, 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 Bismillahirrah. Ra harfi fetha hareke, şeddeli ve fetha hareke kalın okuyoruz. Ama aşırı kalın okumaktan da sakınıyoruz. Bismillahirrah, Bismillahirrah. H harfi, Ra harfinden sonra gelen H harfi bizim dilimizde bulunmayan, yani günlük konuşma dilimizde bulunmayan bir ses. H harfi yine yumuşak, tatlı bir harf, güzel bir harf. Çok fazla yine yüklenmiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. H harfine dikkat. Bismillahirrahmanirrahim. Aynı harf yine Er-Rahim kelimesindeki H harfi yine görüyoruz. Hem Rahman kelimesinde bir H harfi hem de Er-Rahim kelimesinde bir H harfi var. Yumuşak bir harf. Boğazımızın orta bölümünden telaffuz ediyoruz. Boğazın mahreci, boğazımızın orta bölümü. Dolayısıyla telaffuz ederken o bölümden telaffuz ettiğimizi, o bölümden o harfi çıkardığımıza dikkat edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Fetha harekelerde hem Allah lafzındaki fetha hareke uzatıyoruz. Hem Er-Rahim derken Ra harfindeki fetha hareke, yine diğer Ra harfindeki fetha harekelerde ağzımız doğal açıklıkta olursa çok rahat bir şekilde telaffuz ederiz ve harfin sesi kıvamında olur. Harfin sesi kıvamında olur. Bismillahirrahmanirrahim. Mim sesi çok güzel bir ses. Genizimizden yine telaffuz ettiğimiz bir ses. Gunne sesi. Harfin, kelimenin sonunda onun tadını alalım. Yani mim harfinin tadını, lezzetini şöyle genizimize intikal ettirmek suretiyle hissedelim. Şimdi son olarak tekrar okuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Besmele kısaca bu şekilde çalıştık. Şimdi Fatiha suresinin ilk ayeti. Evet. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Dikkat etmemiz gerekenler, ele yapabiliriz, yapmayalım. Ele, peki yapmamak için, yani lam harfinin sükununu hareke vermemek için ne yapmak gerekiyor? Dilimizin ucunu üst damakta sabitlememiz gerekiyor. Dilimiz üst damaktan ayrıldığı an H harfi telaffuz edilmiş olmalı. Elham, elham. Yapmamamız gereken elham. Bakın hemen hareket ettiriyorum dilimi. Ele asla yapmayalım. Dili sabitleyelim orada. Elhamdülillahi, elhamdülillahi, elhamdülillahi Rabbil alemin. Damme'ye de bir dikkat çekmek istiyorum. Damme hareke. Damme hareketi dudaklarımız doğal, fıtri, tabii bir şekilde önde olsun. Ama doğal haliyle beraber. Elhamdülillahi, elhamdülillahi, elhamdülillahi. Arapçada ü sesi kullanılmıyor. Kullanılmayan sesler var Arapçada. Yani bizim dilimizde olup ama Arapçada olmayan sesler var. Bunlardan bir tanesi de ü sesidir. Genelde damme harekeleri telaffuz ederken bizim memleketimizde, ülkemizde ü sesi çok fazla kullanılıyor. Ama Arapçanın aslında özünde, ses yapısında ü sesi kullanılmıyor. Doğal olarak u sesinin tonlarını düşünelim. O tonların, yani u tonunun bir alt tonuyla, ü'ye yakın ama ü olmayan bir alt tonuyla damme harekeleri telaffuz edelim. Elhamdülillahi, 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 elhamdülillahi Rabbil alemin. Dikkat etmemiz gereken, yine yapmamamız gereken bir durumu paylaşmak istiyorum sizinle. O da şu, harfleri hecelemek, kelimeyi hecelemek yok. Yani harf harf okumak yerine kelimenin bütününü okumaya gayret edelim. Eğer her harfi ayrı bir kelimeymiş gibi ve heceleyerek okuduğumuzda kulağa hoş gelmeyen, hem okuyanı hem de dinleyeni yoran bir formatla karşı karşıya kalabiliriz. Bunu engellemek için ne yapmamız gerekiyor? Kelime okumamız gerekiyor. Yani harfi değil, kelimeyi okumamız gerekiyor. Bakın dikkat edin. Harf okursam eğer ne olur? Elhamdülillahi diye bir durum söz konusu olur ki hem okuyanı hem de dinleyeni fevkalade yorar. Kelime okuyalım. Elhamdülillahi, elhamdülillahi, elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ayn harfine ağzımızı açıyoruz. A, hayır. A, hayır. A, yine doğal, tabii ve fıtri bir açıklıkta. A, A, A. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Yine sondaki nun sesini hissediyoruz. Sesi genizimize intikal ettiriyoruz ve böylece güzel, tatlı, leziz bir name meydana geliyor. Son olarak okuyorum. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Geçtik diğer ayet-i kerimeye. Errahmanirrahim. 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 İki kelime de yine Besmele'de geçti. Hem Rahman kelimesi hem de Er-Rahim kelimesi. Bunlara yine temas etmiştik ama kısaca Ra harfini kalın okuyoruz. H harfi yumuşak bir harf. Çok fazla yüklenmiyoruz. Yine aynı şekilde Ra harfi kalın sesli bir harf. Kalın okumaya dikkat ediyoruz ama aşırı kalın okumuyoruz. Ve H harfi ince sesli bir harf. O ince sesle beraber yine onu telaffuz ediyoruz. Son Er-Rahmanir-Rahim. Er-Rahmanir-Rahim. Geçtik bir sonraki ayet-i kerimeye. Evet. Dördüncü ayet-i kerime. Maliki yevmiddin. Maliki yevmiddin. Maliki yevmiddin. Dikkat etmemiz gerekenler bu ayette. Maliki, ağzımız doğal, tabii açıklıkta. Maliki, ma yanlış. Ma yanlış. Orta seste Maliki, Maliki yevmiddin. Vav harfine biraz dikkat edelim. Vav harfi özellikli bir harf. Türkçemizdeki V sesinden biraz daha farklı bir ses yapısına sahip. Dudaklarımız vav harfini telaffuz ederken daima doğal olarak bir öne çıkarma yapıyoruz. Vav harfini hangi haliyle telaffuz edersek edelim, fetha harekeyle, kesre harekeyle, damme harekeyle, sükun yani cezimli ya da şeddeli. Yapmamız gereken şu, vav harfinde dudaklarımız doğal ve tabii bir şekilde öne doğru çıkıyor. Ama aşırı bir şekilde öne çıkarmıyoruz. Tabiri caizse harfi büzmüyoruz. Çünkü vav harfi de akmaya müsait yumuşak bir harf. Maliki yevmiddin. Maliki yevmiddin. Maliki yevmiddin.
Kur'an tilavetini daha güzel, daha tatlı, daha leziz, daha dinlenesi bir formatta icra edebilmenin ilk adımı dinlemektir. Okuyacağımız sureyi ya da okuyacağımız ayeti öncelikle hoşumuza giden, sesini sevdiğimiz, tilavetini sevdiğimiz bir okuyucunun sesinden 3 kere, 4 kere, 5 kere dinleyelim. Peki dinledikten sonra ne yapalım? Dinledikten sonra kendimiz meşk etmeye, terennüm etmeye, aynı dinlediğimiz formatta okumaya gayret edelim. Çok kısa sürede bu dinleme adımını çok iyi icra edersek, Kur'an-ı Kerim tilavetini iyi icra edebilmenin ilk adımı dinlemek, dinlemek, dinlemek. İkinci adımı ise dinlediğimiz formatta icra etmeye gayret etmektir. Bunları yaparken hata yapmaktan, hatalı okumaktan asla korkmayalım. Çünkü bu kitap öyle bir kitap ki onu öğrenmeye gayret ederken hata ettiğimizde yine Rabbimiz bize sevap veriyor. Bu hükmü, bu kazanımı asla kulak ardı etmeyelim. Daima aklımızda olsun. Dolayısıyla hata yapmaktan korkmayalım ama hatalı okumakta da tabii ki ısrar etmeyelim. Hemen geçtik bir sonraki ayet-i kerimeye sevgili seyirciler. Değerli Kur'an gönüllüleri, evet. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Yine burada aynı şekilde bir önceki ayet-i kerimede de diğer ayetlerde de olduğu gibi harflere aşırı yüklenme yapmıyoruz. Ülkemizde çok yaygın bu durum. Bunu bir şekilde bu formattan bir şekilde kurtulmamız gerekiyor. Bakın, İyya yapmamıza gerek yok. İyya, ya harfi yumuşak bir harf. Rihvet özelliği var, akıcı bir özelliği var. Dolayısıyla ne yapmıyoruz? Sıkıştırmıyoruz. İyya şeklinde asla okumuyoruz. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Sevgili seyirciler, değerli Kur'an gönüllüleri, tabiri caizse Kur'an-ı Kerim'i tilavet ederken harflerden boğuşmaktan, harflerle boğuşmaktan, harflerle kavga etmekten, harflerle güreşmekten vazgeçmeliyiz. Onlarla güzel bir diyalog kurmalı, o diyalogla beraber okumalıyız. Yani tabiri caizse Kur'an-ı Kerim'i tilavet ederken harfleri sevmeliyiz ve okşamalıyız ki onlar da bizi sevsinler ve rahatlıkla telaffuz edebilelim. Bu format çok yaygın bir format değil. Genelde harflere yükleniyoruz ama bu hastalıktan, bu uygulama tavrından en kısa zamanda kurtulmamız gerekiyor. Yani harfleri ne kadar fazla yüklenirsek o kadar iyi okuyoruz anlamı ortaya çıkmıyor. Dikkat, bu derslerimizde en çok dikkat etmemiz gereken durum budur sevgili seyirciler. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in.
İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Yine sin harfi sakin bir harf, hareke vermemeye dikkat ediyoruz. Yine ta harfi ve fetha harekeyle T. Kullandığımız bir ses ayn. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Devam edelim. Bir sonraki ayet-i kerime ile İhdina sıratal mustakim. İhdina sıratal mustakim. İhdina sıratal mustakim. Dikkat etmemiz gerekenler bu ayet-i kerimede. İhdina, ihdina derken H harfini daha iyi çıkaracağız diye kelimenin ana yapısını bozmamalıyız. Mesela ihdina şeklinde telaffuz etmemeliyiz. Yani H harfi zaten zayıf bir harf. Sakin haliyle biraz daha zayıflıyor. Ama kelimenin dengesini bozacak şekilde ki Arap kardeşlerimiz bunu mizanül kelime ya da mizanül huruf diye ifade ediyorlar. Kelimenin bir dengesi var. Harflerin bir dengesi var. O dengelere fazla yüklenerek harfi bozmamalıyız. İhdinas sıratal, ihdinas sıratal yapmamamız gereken ihdinas şeklinde heceleyerek kelimenin ana yapısını, ana özelliğini asla bozmamalıyız. İhdinas sıratal mustakim. Şimdi yine Arapçada ı sesi de kullanılıyor. Velev ki harf kalın sesli bir harf olsun. I sesi de kullanılıyor. Peki nasıl yapacağız o zaman sat harfinde? Harfin kendisini kalın, sesini ise ince telaffuz edeceğiz. Dikkat edelim. İhdina sı, s değil, si de değil. Si, si, si. Tabiri caizse kalın başlıyoruz ve ince bir sesle bitiriyoruz. Zaten şeddeli bir harf. İhdina sıratal mustakim. Ta harfi Arapçadaki harflerin en kuvvetlisi ve aynı zamanda en kalını. Ba, ba. İhdina sıratal mustakim. Yapmamamız gereken yine dalle, mus şeklinde yapmayalım. Kaf harfi boğaz harflerinden. Gı değil, gı, gı. İhdina sıratal mustakim. Devam edelim.
Sıratallezîne en'amte aleyhim. Sıratallezîne en'amte aleyhim. Sıratallezîne en'amte aleyhim. Nereye dikkat ediyoruz? Birlikte görelim. Sad harfi, si, ı sesiyle telaffuz etmiyoruz. Da harfi kalın sesli bir harf. Hemen gelelim. Zal harfi peltek bir harf. Evet, Arapçada 3 tane peltek harf var. Bunlardan bir tanesi za harfi, bir diğeri sa harfi, bir diğeri ise zal harfi. Biz burada hangisiyle karşılaşıyoruz? Zal harfiyle karşılaşıyoruz. Yine yumuşak bir harf. Sıratallezîne. Pelteklik neydi sevgili seyirciler, değerli Kur'an gönüllüleri? Peltek harf, dilimizin üst yüzeyini üst ön dişlerimizle temas ettirdiğimizde pelteklik özelliğini yakalıyoruz. Dilimizin üst yüzeyini üst ön dişlerimizin uçlarıyla temas ettirdiğimizde peltekliği yakalıyoruz. Yani dilimizi ısırma diye bir kavram kullanılıyor. O kavrama itibar etmiyoruz. Dilin üst yüzeyi üst ön dişlerin ucuyla temas ettirildiğinde pelteklik özelliğini yakalıyoruz. Beraber yapalım. Sıratallezîne en'amte aleyhim. Sıratallezîne en'amte aleyhim. Sıratallezîne en'amte aleyhim. En'amte yapmayalım. En'amte asla. En'amte aleyhim. En'amte aleyhim. En'amte aleyhim. Şimdi Kur'an-ı Kerim tilavetinde genelde lam elif duraklarında vakfetmiyoruz, durmuyoruz. Ancak bu surede, Fatiha suresinde buradaki durum biraz farklı. Sadece burada Sıratallezîne en'amte aleyhim. Bizim tercih ettiğimiz vakıf işaretlerini koyan Muhammed bin Tayfur Es-Secavendi burada lam elif durağı koymuş, durmamayı tercih etmiş. Ancak Ebu Amr Eddani gibi yine bu kıraat ilminde, tilavet ilminde efendim otorite olan diğer alimler burada durmanın bir sakıncası olmadığını ifade etmişler. Ayet de çok uzun olduğu için, bir nefeste de telaffuz etme imkanı biraz olmadığı için burada vakfetmemizde bir sakınca görmüyoruz. Dolayısıyla burada vakfettik. Tekrar okuyalım. Sıratallezîne en'amte aleyhim. Sıratallezîne en'amte aleyhim. Son parça ile, son bölümle bitirelim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Bu son bölümde dikkat etmemiz gerekenler, gayn harfi kalın sesli bir harf. Yine gayn geliyor. Gayril mağdubi. Dat harfini ülkemizde genelde va sesiyle telaffuz ediliyor. Ama Arap kardeşlerimiz va sesiyle telaffuz ediyor. Yani müşkil bir harf diye ifade ediliyor hatta. Ancak ikisini de tercih etmekte bir sakınca görmüyorum ben. Hatta Arap kardeşlerimizin tercih ettiğine yakın bir sesle telaffuz ettiğimizde doğruya daha yakın telaffuz ederiz diye düşünüyorum. Onun için bu şekilde seslendirdim ben de. Gayril mağdubi aleyhim, gayril mağdubi aleyhim. Kalın sesli bir harf ve yine efendim damme ile telaffuz ettiğimizde u sesiyle telaffuz ediyoruz. Aleyhim veleddallin. Meddi lazım diye daha önce öğrenmiştik bir önceki düzeyde. 4 elif miktarı uzatmak suretiyle bu şekilde suremizi bitirmiş oluyoruz. Değerli Kur'an gönüllüleri, sevgili kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'in tilavetinin tamamında nereyi okursak okuyalım, okuma esnasında harflere aşırı yüklenmekten sakınıyoruz. Harfleri yani ne kadar çok efendim ifratla okursam o kadar güzel olur anlayışı, algısı doğru bir anlayış, doğru bir algı değil. Harfleri kendi kıvamında, kendi ölçüsünde, kendi değerinde telaffuz ediyoruz. Ancak kelime telaffuz etmeye gayret ediyoruz. Harfleri tek tek hecelemek suretiyle kelimeleri, hatta ayeti kelimeleri bozmamaya dikkat ediyoruz. Bir sonraki dersimizde tekrar buluşmak dileğiyle hepinize hayırlı günler, hayırlı çalışmalar diliyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve bütün güzellikler hepimizin üzerine olsun. Allah'a emanet olun değerli Kur'an gönüllüleri.